Barbie'ler videosu, iyi seyirler. Evet çocuklar, bugünkü Lego dersimize hazır mıyız? Hazırız. Ah çocuklar, öyle bir hazırız dediniz ki düşürdünüz beni. Aa, bu arada burada kamera vermiş.
Bir yandan da demirlikler var şimdi.
Ay düşüneceğim evladım. Hocam, siz geride durun o zaman. Evet. Çocuklar. Ne alakası var? Ben de oturarak durduramıyorum ki. Hocam bir durdursanız arkanıza yaslanıyorum ben de size.
Belki de boş değildir.
Aa evladım, doğru demişsin.
Kasalar.
Hocam, bugünkü dersimiz nedir?
Yarın sorarım.
İngilizce sayı sayma dersi.
Bir saat kasalar öyle söyleyeyim.
Bugün 11'e kadar sayacağız.
Öyle diyorum ben.
Tamam hocam, ne istiyorsunuz yaparız. Aferin benim akıllı çocuklarıma.
Bu meşhur onun meşhur. Sipariş meşhur.
Ajanda olduğum için size böyle bir ders veriyorum. Say bakalım. Wow. Kim saymak ister ben? Tamam, say Melike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aferin Melike. Alkış. Aa, çocuklar neden alkış yapmıyorsunuz? Bravo çocuklar size. Hocam kamera düştü. Of. Şimdi Miniş'cim, sen neden iyi misin? Uğur Böceği müdürünün yanına git bence.
Bunları şeyden camdan aşağı getirdi.
Tamam öğretmenim, biraz rahatsız.
Trafik işareti var ya.
Sık tık gir.
Bir haftadır ben sipariş verdim.
Hocam ben rahatsızlandım da öğretmenim sizi yanınıza aldı.
Getirtemedim.
Gel bakalım.
Dün de şu karakolun o sıradaki dedim kardeşim bunu getirtemezsen dedim.
Tamam Melike okudu, alkış yaptık. Şimdi kim okumak ister ben?
Benden başka bir yerden alsam olur mu?
Tamam.
Bak çocuğa getirdim dedim bunu.
Oku bakalım Ejrusu.
Adam hiç önemli dedi.
One, two, başka neydi?
Nereden bulursan alabilirsin dedi ya. Benim için önemli değil dedi. Adam dedi salı günleri geliyor dedi toptancı.
One, two, three. Three, three, five, başka five, five, başka six, seven, başka eight, nine, başka
Hep o zaman bırak dedi. Yani salı günleri de senin dedi işin olduğunu söylüyor. Karakolun orada bir şeye gittim. Parçacılara falan orada tamircilere. Bir tane elektrikçi gittim işte bu kırmızı bir Murat vardı ya bizim burada.
nine, 10, 10, başka 11, 11.
Yaşlı bir tane muhtar.
Of, sana maalesef alkış yapamadım Sude.
Ona bir elektrik çıktı getirdi onun karısı.
Ay Ecerusu.
Ben de yardım etmiş oldum.
Sude sen oku bakayım, ben mi hocam?
Elektrik için vereyim o kadar güzel alıp dedi.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Tanıştık o gün onunla da.
Aferin. Sen biraz okudun. Çok güzel okudun. Şu kamerayı bir şöyle getirelim.
Beni tarif etti. Karşısına
Tamam, Melike okudu.
sıradaki. Kardeşim bunu getirtemezsen dedim.
Alkış yaptık. Şimdi kim okumak ister ben?
Benden başka bir yerden alsam olur mu?
Tamam.
Bak çocuğa getirdim dedim bunu.
Oku bakalım Ecerusu.
Adam hiç önemli dedi.
1, 2, başka neydi?
Nereden bulursan alabilirsin dedi ya. Benim için önemli değil dedi. Adam dedi salı günleri geliyor dedi toptancı.
1, 2, 3. 3, 3, 5, başka 5, 5, başka 6, 7, başka 8, 9, başka 9, 10, 10, başka 11, 11.
Hep o zaman bırak dedi. Yani salı günleri de senin dedi işin olduğunu söylüyor. Karakolun orada bir şeye gittim. Parçacılara falan orada tamircilere. Bir tane elektrikçi gittim işte bu kırmızı bir Murat vardı ya bizim burada. Yaşlı bir tane muhtar.
Of, sana maalesef alkış yapamadım Sude.
Ona bir elektrik çıktı getirdi onun karısı.
Ay Ecerusu.
Ben de yardım etmiş oldum.
Sude sen oku bakayım, ben mi hocam?
Elektrik için vereyim o kadar güzel alıp dedi.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Tanıştık o gün onunla da.
Aferin. Sen biraz okudun. Çok güzel okudun. Şu kamerayı bir şöyle getirelim.
Beni tarif etti. Tam karakolun karşısına tuttu.
Sude Nazan'a alkış. Sen oku bakalım
Selam verdim.
Melike. Ay Melike diyorum.
Kolay gelsin dedim. Sağ ol abi dedim.
Ne senin adın? Elif.
Merhaba, hoş geldin.
Elif sen oku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dedim kardeşim kurabiye araba yanından geçtik. Hani zaman geçti.
Aferin Elif'i de alkış.
Ya dedim ileride bir kırmızı bir Hacı Murat var dedi. Yani bir yaşlı bir bayan var dedim.
Bir tek Ece'si kazanamadı.
Böyle bayan tanıdım.
Of hocam ya. Of.
Ya kardeşim sana bir şey soracağım dedi.
Ama ben çalışmadım ki. İngilizce dersi bilmiyordum.
Dedim bende bir ehliyeti araba var.
Bilseydin o zaman.
Işaretlenmiş.
O ses neydi? Birisi pop mu yaptı acaba?
Onlardan lazım dedim bana. Polis arabasına. Bulabilir mi buralarda?
Of çok pis kokuyor.
Yok dedi bende var.
Oh. Ece Su. Kalk ayağa. Müdürün yanına gidiyorsun.
Arabanız ne dedim? Şöyle dedim.
Of hocam.
Var elimde var.
<laughs> Hocaya of denmez. Yürü. Yürü bakalım.
Özür dilerim.
Hocam. Hoca tekme atılmaz. Tık tık gir. Müdürüm
Dedim ben takamam.
öğretmen siz beni buraya aldı.
Araba bana tamam.
Çok yaramazlık yapıyorum da.
Tarif etti.
Geç bakalım yanıma Ece Su.
Koydum ya oraya.
Uf tamam. <laughs>
Biraz daha
Ya hocam.
Dedim ben 10 dakika sonra arabayı
Bak şimdi. Ay!
takar mısın dedim. Tamam abi.
Korkuttun mu?
Hı. Çocuklar neden bağırıyorsunuz bakayım? Birisi bizi korkuttu da. Uf, tamam, kesin hocası da bağırmışlar birliğine. Verdiğim. Aa, korktuk biz.
Mola mı? Ha.
Tamam, şimdi ben size bir sayılar söylüyorum.
Kıyafeti göster. Kıyafeti göster.
Herkes söyleyeceğim ama.
Leyla ehliyetini getirmiş de gir diyor yenge da yok mu?
Aşağıda konuşmam geri geri döndü.
Ha?
Bravo hocam, bravo, bravo,
Ben de dedim boğdu.
Değil mi?
bravo.
İyi o zaman babam öyle.
Ay teşekkür ederim çocuklar, teşekkür
Kurabiye
Babam öyle diyorsa.
ederim.
olacak hali yok. İyi.
Ben de dedim yani.
İyi tamam.
Şimdi böyle kafanızı koyuyorum ben
Gidiyorum ben.
İyi mi? Oldu mu?
yapıyorum. Hop takla.
Babam öyle diyorsa.
Hocam ya takla da atar mısınız?
Ya şimdi zaten ehliyetini alacak bir de şimdi buradan para verip şey yapalım.
Tamam. Şöyle hop.
Çok da
Sizi
Gıdı
şey yapma, hiç korkma.
Hayır.
çocuklar.
Gir diyeceğim arabayı aşağıya
Leyla gir diyor azıcık teyze dedi yarın sabah.
Geç oldu artık.
E sabah sabah onunla mı uğraşacaksın daha?
Geç oldu diyorum. Kandile gidebilirsiniz çocuklar.
Ona değmez o. O böyle daha iyi, rahat.
Tamam öğretmenim.
Senin az kurabiyeden biraz daha koyayım mı Necmi'ciğim?
Yok yok.
Valla.
Sağ ol sağ ol.
Uf, ben şurada biraz uyuyayım, dinleneyim.
Baba amcam ağıt getirmiş bizim arabadan almış ağıt.
Of, zaten
Ya oğlum ben onu merak ettim. Daha önce vardı bizim elimizde de.
Amcana çay döksene ben içeyim.
bir gözümü şey yapıyorum.
Bizdeki ilk yardım çantası getirmemiş.
Hocam şeyi unuttuk çiçeklerimizi.
Ya var oğlum, hepsi var da ben onu merak ettiğim için amcana söylemiştim.
Eyvah! Onları ben hemen sulayıp geliyorum çocuklar.
O da getirmiş.
Uf, uf, yine mi bozuyorum ben çiçekleri?
Amca ben de ehliyeti hazırım ha. İyi oğlum iyi. Senin gittiğin kursa gidiyorum ben de. Oraya.
Sınıfı yakacağım şimdi.
Bir de buradan amcam da aldı oraya. Ha.
Of.
Öyle değil mi? Öyle gittik.
Ah.
Babamla koşmaya gittik. Dedim amcam aldı, abim aldı, ablam aldı.
Pişt, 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 pişt.
Söyledim. Ne yaptınız diyorum.
Tamam.
4-5 tane ehliyet almış adam orada.
Çocuklar yaptım.
Ha?
Şimdi artık bitti.
1600 lira diyor.
Arkadaşlar bugünkü videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Her yerde 1600 lira.
Bay bay.
Abi dedim ben pazarda 4 kişiye yakın benim ehliyet aldı.